Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün sizinle şu son zamanlarda çok dinlenen, istenen eserlerden bir tanesini yapacağız. Mazlum Çimen'den ne yapacağız? Sokağın tavanı kadar arkadaşlar. Eseri bölüm bölüm öğreteceğim, mızrabını öğreteceğim. Tamamıyla öğreneceksiniz ve profesyonel çalacaksınız, unutmayın. Fakat sizden isteğim şu arkadaşlar. Eserin tam çalınmışını buradan bulamayacaksınız telif sebeplerinden dolayı. Ne yapacağız? Instagram ya da TikTok'a gidiyorsunuz. Oradan aynen çalınmışı var arkadaşlar. Size burada öğrettiğim gibi orada çaldım. Dolayısıyla buradan çok iyi bir şekilde öğreniyoruz. Daha sonra gidip benimle birlikte check ediyorsunuz. Bakalım nasıl öğrenmişim diye. Önemli bir konuya daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Kanalımızın etkileşimi zayıf. Yani kanala abone olduktan sonra o bildirimi de açmanız gerekiyor. Bildirimi de açın ki yaptığım videolar, söyleşiler vesaire ne yapıyorsak onlar hemen anında size bildirim olarak gelsin ve kanalın izlenmeleri artsın. Artsın ki bu tarz videolar gelsin dostlar. Hazır mısınız? Hazır değilseniz bir yarım saat kırk beş dakika hızlı versiyonda bir parmak egzersizi yapın. Artık bu zamana kadar parmak egzersizlerini nasıl yapıyorsanız iki katı daha hızlı yapmaya çalışın. Hızlanın. Hızlanmak önemli. Egzersiz yaptıysanız hadi derse geçelim. Kıymetli dostlar, eseri çalarken mızrabımız şu şekilde olacak. Üstten S'i vuracağız. Sonra yukarıya doğru iki hamle yapacağız. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yani elli, yirmi beş, yirmi beş gibi yapın ya da yüz, elli, elli gibi. Hızlı düşünün. elli metre, yirmi beş metre. Yani yirmi beşleri hızlı çalıyoruz ya. O açıdan öyle düşünün. Birim verdik yani. elli, yirmi beş, yirmi beş. Şimdi gelin türkünün çalınışına bakalım. Mi ve la'yı kapatıp dört kez Es, yukarı, Es. Bunu yapıyoruz. Daha sonra devam edelim. Es, mi, mi, Es, mi, re. Orta telde mi ve re. Hocam sizinkiyle benimki perde sayısı farklı. Nereden anlayacağım? Yukarıdan itibaren say dostum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Re. Yapıyoruz. Es. S'i üstten boşalın. Neyi aldım? Alt teli almıyorum bakın. S'i vurdum. Orta tel ve üst teli yukarıya iki kez çekeceğiz. Es, mi, re. Sonra parmak değiştir. Es, re, do. Daha sonra do, üstle ortayı aynı anda vuruyorum do'ya basılıyken. Çarpıyorum re'ye. Yapıyorum.
Bakın do çarp re'ye çarptım. Do, si. Devam ediyorum. Es, si, re, es, si, re. Devam ediyorum. Do'ya süsleyin. Do, si, la. La, üstle aynı anda vurdum yine. La, la, si, do, re, mi, re, mi. Bir daha yapıyorum. La, la, si, do, re, mi, re, mi. Burayı bir kez daha çalıyorsunuz baştan ve daha sonra son kısmı şöyle yapıyorsunuz. En son kısımdan bir önceki ölçü şu. Es, si, re, do, si, la, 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 es, la, la. La vur, la, la, alt tel ikisine. La, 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 es, la, la. Sonra söz kısmı. Sol, la, es, la, la, es, la, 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 si, la, sol, es. Sol, la, sol, fa, fa, mi, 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 es, mi, mi. Burayı bir kez daha yapıyorsunuz. Sol, la, es, la, la, es, la, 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 si, la, sol, es. Sol, la, sol, fa, fa, mi, es, mi, mi, es, mi, mi. Sonra kısmını çalıyorsunuz. İki kez çalıyoruz yani. Ve son kısmında es, la, la, es, la, la yapıyoruz. Daha sonra es, do, do, es, do, si, es, si, la, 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 es, do, re, es, re, do, es, do, si. Sonra es, si, la. Bir daha yapalım. Sonra diye başa dönmüş oluyor arkadaşlar. İşte bunu bölüm bölüm çalıştığınızda çalabilirsiniz. Fakat derse yeni gelen, daha YouTube'da bana ilk kez rastlayan arkadaşlar bunu çalmakta zorlanabilirler. Haberiniz olsun.
Ee, birinci derse geçiyorsunuz, yeni gelenlere diyorum. Birinci derse geçiyorsunuz. Her dersi bir hafta özel ders alıyormuş gibi tekrar ediyorsunuz. Ve bağlamayı öğreniyorsunuz. Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Ee, biraz hızlı anlattım ama şunu biliyoruz artık. Ee, Egemen Dişli kanalına gelip birinci dersten itibaren aldıysanız bunu çok rahatlıkla zaten çalacaksınız. Yeni gelen arkadaşlar da ders bire gitsinler. Her dersi bir hafta boyunca çalışarak, tekrar ederek geliştirsinler kendilerini. Bu derse geldiklerinde zaten çok rahatlıkla bunu çalabilecekler. Dersi beğendiyseniz beğenerek ve yorum atarak kanala destek olun ki yeni videolar gelsin efendim. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.